Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağ-Kurlunun en düşük emekli maaşı seyyanen zam ile 12.804 Türk Lirası oluyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için yeni seyyanen zam müjdesi. Seçim öncesi en düşük emekli maaşı yeniden güncellenecek. Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağ-Kurlunun en düşük emekli maaşı seyyanen zam ile 12.804 Türk Lirası oluyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri 2024 yılında zamlı maaşlarını almak için artık saatleri sayıyor. Emekli maaşlarına Ocak 2024 itibarıyla %49.25 oranında zam yapılırken en düşük emekli aylığı ise 10.000 TL'ye yükseltildi. Emekliler 17 Şubat'tan itibaren zamlı maaşlarını tam olarak alacak. Ocak ayında eksik yatırılan maaş bölümü de zam farkı olarak 6-7 Şubat tarihinde emeklinin IBAN numarasına geçmişti. Şimdi ise gözler yeni zamlara çevrildi. Emekliye seyyanen zam iddiaları her geçen gün kuvvetleniyor. Yaklaşan yerel seçimler öncesinde özellikle en düşük emekli maaşının bir kez daha artırılacağı iddia ediliyor. Milyonlarca emeklinin gözü kulağı seçim öncesinde gelecek seyyanen zam haberlerine çevrildi. Sosyal Sigortalar Kurumu Bağkur Memur Emeklisi EYT emeklisi çok sayıda vatandaş Ocak 2024 zammının geçtiğimiz günlerde öğrenmişti. Böylece en düşük emekli maaşı 10.000 TL'ye yükseldi. Sosyal Sigortalar Kurumu Bağkur 4C ve EYT emeklisinin taban kök maaşlarına ise %49,25 oranında zam yapıldı. Ancak bunun yanı sıra yaklaşan yerel seçimler öncesi yeni bir seyyanen zam beklentisi daha var. Emekli maaşı alanlar için yeni ilave zam konuşulmaya başlarken rakamlarda ortaya çıkmaya devam ediyor. Peki emekliye ne kadar seyyanen zam gelecek? Emekli seyyanen zam kaç Türk lirası olacak? İşte 2024 en düşük emekli maaşı zammı son dakika gelişmesi. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisi milyonlarca vatandaşın maaşı Ocak 2024 itibariyle güncellendi. Emekli zammı oranı %49.25 olarak belirlenirken, aynı zamanda en düşük emekli maaşı yani taban maaş 10.000 TL'ye yükseldi. Emekliler Ocak ayında ilave zam yetişmediği için eksik maaşı almıştı. Zamdan doğan maaş farkı ödemeleri 6-7 Şubat tarihlerinde emeklilerin IBAN numarasına yatırıldı. Şubat ayında ise emekliler zamlı maaşlarını eksiksiz olarak alacak. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisi için zamlı maaş ödemeleri 17 Şubat'ta başlayacak, 28 Şubat'ta tamamlanacak.
Bir yandan emekliler zamlı maaşları beklerken bir yandan da yeni iddialar gündemden düşmüyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisinin en düşük maaşına seyyanen zam seçim öncesi gelecek yönünde iddialar var. Gelen bilgilere göre özellikle en düşük emekli maaşına Mart ayında ilave zam planlanıyor. Ankara kulislerine dayandırılan haberlerde en düşük emekli maaşına ek zam için rakamlar da verildi. Gazetecilerin kulis bilgilerine dayandırdığı haberlere göre en düşük emekli maaşına yerel seçim öncesi bir ek zam yapılacak. Ocak 2024 itibarıyla 10.000 Türk Lirası olarak belirlenen en düşük emekli maaşının bu ilave zamla birlikte 12.804 TL'ye yükseleceği öne sürülüyor. Geçtiğimiz yılda benzer bir çalışma yapılmış, seçim öncesinde emekli maaşlarına ek zam gelmişti. Bu yılda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yerel seçimden önce emekliye müjdeli haberi vermesi bekleniyor.